Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Bugünkü sohbet videomun konusu ise arkadaşlar para üzerine olacak. Öncelikle para sohbeti videoma geçmeden önce sizlerden ufak bir ricada istekte bulunacağım. Bu ricam, isteğim de benden sohbetini etmemi istediğiniz konular varsa, konuşmamı istediğiniz konular varsa, değerlendirmemi, sohbetini yapmamı istediğiniz konular varsa gerek bu videonun altına, gerek diğer videolarımın altına yorum olarak yazabilirsiniz veya bana Instagram'dan ulaşıp D M atarak konuşmamı istediğiniz, sohbetini yapmamı istediğiniz konuları oraya atabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü sohbet konumuz para üzerine olacak. Evet, Napolyon ne güzel söylemiş. O devirden belki de bugünleri görmüş. Para, para, para demiş. Evet arkadaşlar, para günümüzdeki en büyük ihtiyaç. Herkeste olması gereken bir ihtiyaç. Öyle bir döneme geldik, öyle bir devire geldik ki arkadaşlar parasız hiç ama hiçbir şey olmuyor. E günümüzde parasız kimse hiçbir şey yapamıyor. Yani dost, dostlukmuş, arkadaşlıkmış, akrabalıkmış, kardeşlikmiş, hepsi bunların hikaye olduğunu paranız bittiğinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, paranız varsa etrafınız geniştir, çevreniz geniş olur. Eğer paranız yoksa çevreniz de yoktur arkadaşlar. Bakın bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Para insanlara çevre getirir. Para insanlara şan, şöhret getirir. Para insanlara nam getirir. Para her şeyi getirir. Paranız varsa istediğinizi istediğiniz zaman istediğiniz kadar alabilirsiniz. Günümüzde insanlar, parası olan insanlar daha çok parası olmayan insanları düşünmüyor. Yani bu devirde kimse kimseyi düşünmüyor. Bu gerek realde de böyle, sanalda da böyle. Parası olan herkes ilerleye, ilerleyebilir arkadaşlar. Mesela reel, sanalda, mesela sanalda nasıl ilerleyebilir? Bir YouTube kanalı açan, açanlar, YouTube kanalı açan kişiler parasıyla kanalı ilerletebilirler. İzleme alabilirler, izleme yapabilirler, abone kasabilirler. Videolarını bir şekilde ilerletip kanalını bir şekilde ilerletebilirler. Ama parası olmayanlar ellerindeki imkanlarla, maddi imkansızlıklarla bir yere kadar giderler. Yani paranız varsa arayanınız soranınız da vardır. Paranız yoksa sizi kimse aramaz, sormaz. Yani öldü mü, kaldı mı, yaşıyor mu, hayatta mı diye kimse sizi arayıp sormaz arkadaşlar. Yani para bu açıdan çok önemli. Para genelde mutluluk getirir. Ama paranın mutluluk getirmediği yerler de var. Örnek verecek, örnek vermek gerekirse dünyanın, yani Türkiye'nin hatta dünyanın en büyük zenginlerinden biri olan Sakıp Sabancı Haşlanmış kabak yiyordu. Tuzsuz haşlanmış kabak yiyordu. O kadar zengin olmasına rağmen, o kadar parasının pulunun olmasına rağmen istediğini istediği gibi özgürce dilediği gibi yiyemiyordu. Sağlık bu konuda en önemlisi arkadaşlar. Paran varsa sağlığın da vardır arkadaşlar. Paran yoksa sağlığın da yoktur. Bunu kısa bir örnekle açıklamak istiyorum. Örneğin bir fakir aile çocuğunun böbrek yetmezliği, böbrek nakli bekliyor. Mesela böbrek nakli bekliyor. Sıraya girdi. Tam artık böbrek nakli onu, o çocuğunun sırasına geliyor. Yaklaştığı zaman araya bir zengin girdiği zaman, parayı bastığı zaman senin sıranın önüne geçebilir. Paran varsa her şey senin istediğin gibi olur. Paran yoksa hiçbir şey istediğin gibi olmaz. Arkadaşlar paran yoksa okuyamazsın. Paran varsa yaşayamazsın. Paran varsa, paran yoksa hiçbir şey yapamazsın arkadaşlar. Paranız yoksa insanlar tarafından gülünç hale bile gelebiliyorsunuz. Örnek mi? Kötü telefon kullanıyorsunuzdur. Arkadaşlarınız, çevreniz size gülebilir. Bu telefonu nasıl kullanıyorsun diyebilir. Paran yoksa güzel elbiseler, güzel ayakkabılar alamazsın. İnsanlar tarafından gülünç hale gelirsin. E, paran yoksa defterin eskidir. Okulda arkadaşların güler. Paran yoksa önlüğün küçük gelebilir. Okul kıyafetin küçük gelebilir. Arkadaşların sana gülebilir. Yani param yoksa gülün, gülünecek duruma gelebilirsin. Ama paran varsa gülünecek duruma gelmezsiniz. Parayla istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Parası olmayan insanların birçoğu parası olanlara gıpta etmekte. Parası olmayan kişilerin birçoğu parası olan kişileri kişilere özenmekte, özen, özenti duymaktadır. Ama şöyle bir şey var. Allah insanları para ve para, parayla ve parasızlıkla sınamak, sınar. Kimilerine parayla sınar, kimilerine parasızlıkla sınar. Arkadaşlar. Kimilerine verir, der, bekler ki o parayı nereye kullanacak? O parayı hayra mı yatıracak? O parayı harama, harama mı yatıracak? O parayı helale mi yatıracak? Hak sahibine hakkını verecek mi? Fakire fukaraya, ihtiyaç sahibine, muhtaçlara yardım edecek mi? Etmeyecek mi diye onu sınar. Parası olmayan kişilere de sınar arkadaşlar. Parası olmayanlara da sabredip edemediğini görecektir. Param yok diye haram yola mı sapacak? Yoksa helal yoldan mı parasını kazanmaya çalışacak? Sabredecek mi? Şükredecek mi? Bunlara bakar arkadaşlar. Arkadaşlar paranız olmasa bile şükretmeyi e, mutlaka unutmayın. Şükür size her zaman daha fazlasını verir. Şükretmeyen insan çok parası olsa bile, çok mal varlığı olsa bile onu elbet bir gün kaybedecektir arkadaşlar. Şükrü unut, şükür artı sabır insanlara bir şeyler kazandıracaktır. Her zaman sabrın sonu selamettir. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkartmayalım arkadaşlar. Sabreden insanlar selamete ulaşacaklardır. Paramız yok diye isyan etmeyelim. Hayatımız iyi değil isyan etmeyelim. E, villalarda oturmuyoruz diye isyan etmeyelim. Son model telefonlar kullanmıyoruz diye isyan etmeyelim. Arabamız yok diye isyan etmeyelim. Olduğu kadarıyla bile şükretmesini bilelim. Şükür artı sabır bizi selamete götürecektir arkadaşlar. Şükreden insanın sonunda şükreden insan, sabreden insan, harama sapmayan, helal yola gitmeye çalışan insan selamete erecektir. Parası olup da olan insanlar için de fakir fukaraya yardım ettiği takdirde parasını haram yola değil helal yola koyduğu takdirde helal yola parasına para katmak iste parasına para katmaya çalıştığında, şükrettiğinde ve onlar da daha da çok daha da çok kazanacaktır arkadaşlar. Belki de parası olan insanlar kazanırken kazandıracaklar da. Bir kişiye vereceği ufak bir miktar belki de onun yapacağı bir ticarete dönüşecek. Belki eline yirmi lira verecek. Belki yirmi lirayla bir ürün alacak. Onu satacak, onu satacak, onu satacak derken üzerine katlayıp katlayıp katlayacak. Belki de durumunu çok güzel bir yola çıkaracak. Yani bir insanı sevindirmek kadar mutlu bir şey yok. Şunu da söylemek gerekiyor. Zenginin malında her zaman fakirin hakkı vardır. Sen zenginsen ha, fa, ha, fakirdeki hakkını, senin, senin hakkını, yani sende olan fakirin hakkını fakire vermiyorsan o elindeki malı da bir gün kaybedeceksin. Bunlar belki de hemen olmayabilir. Belki beş sene, belki on sene, belki on beş sene sonra o kişinin ne hale geldiğini göreceksiniz. İnsanlar arkadaşlar parasızlıktan dolayı parası yok diye gülmeyin. İnsanlara parası yok diye gülüyorsanız belki de güldüğünüz kişinin yerine sizi geçip gülünç hale gelebilirsiniz. Yani parası olmayan insanlara elimizden geldiğince yardım edelim. Yardım etmeye çalışalım. Hani para her şeyi açar. Paran varsa okuyabilirsin. En lüks okullarda okuyabilirsin. Paran varsa en lüks mekanlara takılabilirsin. Paran varsa en lüks yerde sağlık hizmetinden faydalanabilirsin. Paran varsa kıyaklık kıyafetin ciks olur. Yani bunlar olur. Bunlar paranın getirisidir. Ama arkadaşlar parayı doğru yerde, doğru yerlerde, doğru şekilde kullanabilmek önemli. <coughs> Bunu yapalım arkadaşlar. Fakir fukaraya yardım edelim ki elimizdeki para daha da çok artsın, daha da çok artabilsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bildiğim kadarıyla dilim döndüğünce sizlere para konusunda bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ben de çok fazla parası olan bir insan değilim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Elinizde olduğu kadar paranızı da biriktirmeye çalışın. Pandemi sürecindeyiz. Bir yerlere gidemiyoruz. Dışarı gidemiyoruz. Eğlenemiyoruz. Hiçbir yere gidip gezip tozamıyoruz arkadaşlar. O yüzden Sizlere bu zor günlerde paranızı biriktirmenizi tavsiye ederim. Çünkü illaki Allah'ın izniyle, Allah'ın yar ve yardımlarıyla biz bu pandemi sürecinden kurtulacağız. Pandemi süreci bittikten sonra biriktirmiş olduğumuz paralarımızı istediğimiz gibi, istediğimiz şekilde harcayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, para konusunda bunları söylemek istedim. Para dediğim gibi şan şöhreti getirir. Paran varsa çevren vardır. Paran var, paran yoksa yeri geldi mi kardeşim bile seni arayıp sormuyor arkadaşım. Bu yani böyledir. Tabii ki istisnalar, istisnai kaideler oluyor mu? Oluyor. Tabii ki bunlar az. Tabii ki gerçek dost yok mu? Yok. Gerçek kardeş yok mu? Yok. Var. İlla ki var. Ger- yani sizi parası olmadığı için seven dostlarınız vardır. Kardeşiniz paranız olmasa da belki sizi sevebilir. Eşiniz, dostunuz, akrabanız paranız yoksa da sevebilir. Ama bunlar sayılısızdır. Yani bir elin parmaklarını geçmeyecek kadardır arkadaşlar. Paran yoksa kimse seni bir yere çağırmaz. Hadi gel gezelim demez. Hadi gel şuraya gidelim demez. Hadi gel şurada yemek yiyelim demez. Çünkü kimse kimseye bir şeyler ısmarlamak istemez ama herkes kendisine bir şeyler ısmarlanmasını ister. Para böyle bir şeydir arkadaşlar. İnsanı, para insanı vezir de eder, rezil de eder arkadaşlar. Siz kendinizi, paranız varsa kendinizi rezil etmek yerine vezir etmeyi tercih edin arkadaşlar. Kendinizi paranın kulu köpeği yapmamaya çalışın. Para mı ihtiyaç? Evet, en büyük ihtiyaç. Şunu da söyleyeyim. Şöyle bir soru sorulsa, dost mu para mı denilse ben parayı seçerim. Çünkü paranız varsa dostunuz da sizin yanınıza gelir. Gerçek dostu bulmak zor. Paranız varsa illaki çevrenizde insanlar gelir üşüşür. Sizi arar sorar. Paranız yoksa kimse sizi arayıp sormaz. Öldün mü? Kaldın mı? Neredesin? Ne yapıyorsun? Aç mısın? Açıkta mısın? İşin var mı? Yok mu? Ne yaptın? Ne ettin? Kimsenin umurunda olmazsın. Paran varsa herkesin umurunda olursun. Paran, paran varsa el üstüne tutulursun. Paran yoksa ezilirsin arkadaşlar. Bu bir gerçek arkadaşlar. Şu anki günümüzde olan bu. Eskiden belki de böyle değildi. Eskiden dostluk vardı. Bir birlik beraberlik vardı. Yardımlaşma vardı. Sevgi saygı vardı. Şimdi bunların hepsi bitti. Bunların hepsi paraya bağlandı. Paran varsa sevilirsin, sayılırsın. Paran varsa el üstünde tutulursun. Paran varsa güzel sözlere maruz kalırsın. Paran varsa her zaman aranırsın. Paran varsa her yere seninle insanlar gitmek ister. Paran varsa herkes seninle bir şeyler yapmak ister arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda da sizlerle para üzerine sohbet etmek istedim. Böyle sohbetlerle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Konularımızı değerlendireceğiz. Gündelik hayatımızı değerlendireceğiz. Sohbetlerimizi sizlerle keyifli, güzel sohbetlerimizi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay. Görüşürüz.
Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.